Arkadaşlar vallahi hançer pusa pusa gidiyor bakın, kupa pusa pusa gidiyordu. Bak. Arkadaşlar kendini pusarak gidiyor bakın. Kendini göstermeyerek. Bak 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 bak. Hançer. Hançer. Hey. Hadi be.
Gel. Yuva yara. Dürzü. Gel. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle gelirken biraz Hüseyin abinin köpeklerine denk geldik. Bir de buraya girdiler, dürdüler. Burada birbirlerine parladılar. <laughs> Zibidiler. Bak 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 bak. <laughs> Hançer. Niye zibidilik yapıyorsun lan abine? He? He, bakışlara bak, bakışlara bak, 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 bak. Arkadaşlar. Bakın kapıyı açmamı bekliyor bakın. A- a- arkadaşlar bozoya atar yapınca bozo da ters yaptı. Kızım o kral diyorum dinlemiyorsunuz ya. Allah Allah. Vallahi dişim işi demiyor yani bozo, biliyor musun? <laughs> O yüzden. <laughs> Arkadaşlar hava çok sıcak olduğu için hayvanlar dışarı çıkmak istemiyor. Hemen içeriye kaçıyorlar. Of. Vallahi aşırı sıcak ya. Allah'tan motor bugün şuraya çıktı da en azından buradan eve yorulmayacağız. Aman ha, babuş. Babuş. Ah diyoruz ha. Abine düzgündür diyorum. Abine düzgündür. Dürzü. <laughs> Kral. Aferin benim paşam bana. Arkadaşlar e, depolama alanımda şu an sıkıntı var. E, bu videoyu fazla uzatmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.